Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Eş sesli sözcük konusuyla birlikteyiz. Yazılışları ve okunuşları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli, sesteş sözcükler denir değerli öğrenciler. Örneklerimizde anlamaya çalışalım. Domatesin kilosu kaç lira? Kaç, ne kadar anlamında. Köpeği görünce kaçtık, uzaklaştık anlamında. Bakın kaç, kaç, yazılışı ve okunuşu aynı fakat anlamları farklı sesteş. Kara göz kuzumuz oldu. Birinci cümlemiz kara göründü sonunda. Kara göz kuzumuz oldu. Kara, siyah renk anlamında. Kara göründü, kara parçası, toprak anlamında kullanılmış. Sesteş, yazılışları aynı, okunuşları aynı fakat anlamları farklı. Gemi koya yanaştı. Birinci cümlemiz. Onu masaya koy. İkinci cümlemiz. Gemi koya yanaştı. Denizin karaya girdiği kısım, girintili kısım. Onu masaya koy, bırak anlamında bakın. Koy, koy. Yazılışı ve okunuşu aynı fakat anlamı farklı. Bana mektup yaz, hem de her yaz. Evet, bana mektup yaz, yazma eylemi, kalemle yazma eylemi, hem de her yaz. Burada yaz mevsim. Yaz yaz, sesteş sözcük. Kovaladı beni bir kaz, ona hemen bir mezar kaz. Evet, beni bir kaz kovaladı derken kaz bir hayvan. Ona hemen bir mezar kaz, kaz toprağı eşelemek anlamında bakın. Kaz kaz. Yazılışı ve okunuşu aynı fakat anlamı farklı sesteş sözcük. Babam anneme gül aldı. Babam anneme güldü. Babam gül aldı derken gül bir tür çiçek. Babam anneme güldü derken gülme eylemi, tebessüm etme. Dedesi Yusuf'a 1000 lira verdi. Burada 1000 sayı. Yusuf otobüse bindi. Binmek, otobüse çıkıp oturmak anlamında kullanılmış. Evet, yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan bu tür sözcüklere biz sesteş, eş sesli sözcükler diyoruz. Hemen sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Sıradaki etkinliğimiz ise çoktan seçmeli sorumuz. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi sesteş değildir? 3 tanesi sesteş, bir tanesi değil sevgili öğrenciler. A. Hakan'ın yüzünde yara çıkmış. B. Saçlarıma aklar düştü. C. Her gördüğümde bana gülüyor. D. Yine kirli işlere bulaşmış. Hakan'ın yüzünde derken A şıkkı yüz. Bakın yüz hem sayı hem yüz surat. Bakın bu sesteş. Bize olmayanı soruyor. B. Saçlarıma aklar düştü. Ak beyaz anlamında hem de akmak suyun akması anlamında sesteş. C. Her gördüğümde bana gülüyor derken gül hem bir tür çiçek hem gülme eylemi, tebessüm etmek anlamında. Burada sesteş. D şıkkı yine kirli işlere bulaşmış. Burada kirli iş, kanunsuz, kötü iş anlamında değerli öğrenciler. D şıkkı mecaz. Umarım anlamışsınızdır. En güzel günler, en güzel anlar sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın.